Bakalım hangi burcun annesine hangi hediyeler iyi gelecek? Bağımsız, enerjik, iş bitirici ateş elementi annelerinize hediye alırken cesur olmaktan asla korkmayın. Koç annelerine bu yıl hediye olarak küçük ev aletlerini verebilirsiniz. Mutfakta çok hareketlidirler ama bir o kadar da pratik olmayı severler ve hayatınızı kolaylaştıracak. Aslan ve yükselen aslan annelerine saç şekillendiricileri ya da saçları ile ilgili her tür ürünü hediye etmek onlara mutluluk verecektir. Sevgili yay ve yükselen yay anneleri ise oldukça enerjik ve gezmeyi severler ve her seferinde gezerken sizin onlara hediye edeceğiniz bir parfüm ya da kişisel bakım ürünleri onları fazlasıyla mutlu eder. Ayakları yere sağlam basan ve her daim ekonomiyi iyi bilen toprak anneleri bu yıl yenileniyor. Evet sevgili boğa ve yükselen boğa anneleri, ekonomiyi en iyi bilen burçlardan biri olarak doğal yaşantı sizler için önemlidir. Bu yüzden de züccaciye ürünlerinden seramik ve porselen ürünler sizi bu anneler gününde fazlasıyla mutlu edecek. Kalitenin ve markanın değerini bilen Başak Burcu annelerine Borcam ya da Paşabahçe markalarından ürünler hediye edebilirsiniz. Bu yıl kendilerine fazlasıyla güvenen ve iyi hisseden oğlak ve yükselen oğlak annelerine ise kişisel bakım ürünleri, el, vücut losyonları çok ama çok iyi olabilir. Haydi gidelim. Gezmeyi, bilgiyi paylaşmayı ve herkesin hayatına dokunmayı seven hava anneleri bu yıl gerçekten çok havalı. İş bitiriciliği ve pratikliğiyle tanınan ikizler annesine pişirme tencereleri, tavaları bu yıl anneler gününde alınabilir. Ayrıca kibarlığı ve nezaketiyle her zaman dikkat çeken terazi annelerine L'Oreal Paris, Golden Rose gibi ürünler, burada görmüş olduğunuz bir sürü ürünler hediye edilebilir. Ve her zaman farklılığını ön plana almayı seven Kova burcu annelerine ise Love markalı ürünler bu yıl çok ama çok iyi gelecek. Kendinden çok başkalarını düşünen ve destekleyen su elementi annelerini elbette unutmadık. Her zaman ekonomik olmayı başaran ve indirimlere bayılan sevgili yengeç ve yükselen yengeç annelerine kişisel bakım malzemeleri ve tabii ki değişimi hayatlarına almaya çalışan sevgili akrep ve yükselen akrep annelerine saç şekillendirici ve saç bakım ürünleri. Kendilerine her zaman bakan ve güzelliğine düşkün olan balık annelerine deodorantlar, parfümler indirimleriyle sadece Migros'ta. Anneler Günü'nde kararsız kalan astrolojik bilgilerle bu kararsızlığınızı yenmeye çalışacağınız bu videoyu umarım beğenmişsinizdir. Yolunuz açık olsun. Ha bu arada az önce bahsettiğim ürün ve ürün grupları şu an Migros'ta indirimde. Takip etmeyi unutmayın. Başta kendi annem olmak üzere tüm annelerin, kendini anne gibi hissedenlerin, anne adaylarının anneler gününü tüm içten dileklerimle kutlarım. Şimdi siz de Migros'a gelerek, Migros'taki kampanyaları takip ederek Anneler Günü'ne özel indirimlerden faydalanabilirsiniz.
Hoşça kalın.